Şimdi benim kendimce date kurallarım vardır. Bu date kuralları olmadan date'e çıkmam normalde. Hani butik bir yere giderim, toplu asla böyle Midpoint, Happy Moons tarzı bir yere bir oturmak istemem. O seksi.
İşletmeleri rencide ederek yapmayalım bunu. <laughs> Ya şaka yapıyorum, bana ne sikerler.
Bak oradan zevkini ölçmek isterim.
Evet.
Neyse işte böyle kendimce şeylerim vardır, standartlarım vardır.
Ne tarz bir yerde oturmak istersiniz?
Böyle öncelikle yemeğe, kahve içmeyi sevmem. Yemeğe gitmek isterim.
Oralarda yemek yapmıyorlar mı?
Hayır hayır, böyle güzel, zevkli bir yer olsun.
Tamam, gittikçe kurumsallaşıyor.
Evet, fancy date severim.
Fancy date. Ne kadar fancy mesela?
Evet.
Ördeğin götünde elma falan.
Yok o yani o kadar değil de hani güzel şık bir İtalyan restoranı olur.
Oralar mı yani?
Hani böyle güzel.
Yani birisi sizinle iki kelam edebilmek adına illa böyle bir canını acıtacak yani. Öyle mi?
Neyse benim böyle bir kendimce bir standardım varken bir kere işte bir diş hekimi bir çocuk. Onu da yani kendimle aynı şeyde görüyordum. Hani aynı zevklere sahip olduğumuzu düşünüyordum. İlk date'imizde bana dedi ki AVM'de buluşalım.
Peki.
Starbucks'a gidelim. Hani her şeyi yıktım zaten. Lise date'i gibi. Çıktım Starbucks'a gittim. Çocuk konuşmuyor. Aşırı sıkıldım. Laf açmaya çalışıyorum. Karşımda bir şey yok. Diyaloğa asla dönüşmüyor. Monolog gidiyorum. Sonra dedim ki ben sıkıldım.
Nereden tanıştınız bununla?
Instagram'da.
Nasıl oldu bu?
İşte yazmış, ben yazdım falan.
Ama hiç tanımadığınızı biliyor ama nereden çıktı bu yani? Bir arkadaşınız bir şey miydi? Neydi bu?
Yo, yıllardır ekliydi öyle. Yazmış, cevap ver.
Ve Instagram'ımızda böyle insanlar var yani. Pasif sikiş yani.
Var.
Bir duruyor ama belki değerlendiririm.
Aynen.
Hani kafamda 166.
Değerlendirilebilir.
sıradasın ama yani neden olmasın falan.
Neyse sonra ben buna dedim ki sıkıldım hani başka bir yere gidelim, bir şey oturalım, yiyelim içelim.
Peki.
Neyse bana dedi ki gel dedi, AVM'nin içinde Playland var. Oraya gidelim. Langırt oynayalım.
Ne? Langırt oynayalım.
Sonra langırt oynadık. Hava okey oynadık. Böyle saçma sapan bir şekilde ilerledi date. Sonra dedim ki arkadaşıma yazdım. Dedim ben çok sıkıldım. Gel beni kurtar. Ona da dedim ki hani hayır bu sene oluyor ya.
Bu sırada yaş kaç? 6 ile 12 arasındaysa okey gibi geliyor bana. Bu sene.
Ben avukatım 27 yaşındayım.
Sen kaç yaşındasın?
O da diş hekimi.
Evet.
Yani seviyeye bakın yerlerde. Sonra oturduk, arkadaşım geldi. Bu aldı. Çay içiyoruz, Midpoint'teyiz.
Çay içiyorsunuz.
Midpoint'teyiz bir de hani gitmek istemediğim bir yer. Aldı çantasından yemek çıkardı. Yemek yedi.
Kumanya.
Ben böyle şok içindeyim.
Ben dışarıya zerre para baymam hayatım.
Sonra 4 tane çay içtik. Bu giderken kendi çayını ödemiş. Biz çıkarken arkamızdan <laughs> seslendiler.
<laughs> Duyun, enflasyonun gerçek oranını duyun.
Evet.
Bu doğru.
Ödemediniz çayları diye.
Kafana çay atsaymış bari.
Yani sonra ben de bir daha bununla dedim ki hemen bunu sildim Instagram'dan.
Sildim.
Bana şey yapmış, langırt biletini atmış bir daha oynayalım diye.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya çay bölüşmek nedir ayıptır sorması ya. Hani ya dişe değer bir şey içeride.
Ya bir de benim standartlarım var yani. Eksi eksi binlere indim ya. Böyle bir şey olamaz.
Hanımefendi sizin o oraliti içmeniz gerekiyormuş. Size hayatın gerçekleriyle karşılaştınız. Gördünüz. Langırtınızı oynadınız. Oralitinizi içtiniz. Paşa paşa herif siktirdi gitti, sen çayını ödedin mi diye sana bir giderken özellikle bir sordu. Çayını ödedin mi hakikaten kalkıp?
Ben ödedim. Ödememiş o.
Ödeyeceksin tabii. Cinsiyet eşitliğine inanan bir adam çünkü.
Ödememiş. Ya bir çayımı ödememiş.
Aynen öyle. Ödeyeceksin çayını bebeğim. <laughs> Bak nasıl mutlu oldu. Var mı başka kötü date anısı olan?
Kötülerden birini anlatıyorum bu arada.
Birini.
Bir tanesini.
Belli ki zaten diğerlerini de dinleyebileceğiz gibi. Dolayısıyla istiyorsanız ilk üçünüzü evet.
Çok eğlenceli olurdu ama zamanınızı almak istemiyorum. O yüzden kötülerden bir tanesini anlatıyorum.
Yok yani.
Çok yakışıklı gerçekten. Yakışıklı dediğim yani göreceli bir şeydir. Çok güzel bir yemek yedikten sonra, güzel bir vakit geçirdikten sonra o bütün yemek boyunca ilişkiye dair saygı, sevgiyle alakalı bir şeyleri dinledikten sonra çok centilmen, çok güzel bir adam tarafından eve bırakıldım. Eve bırakılırken de bütün gece boyunca bu arada ilişkilerin nasıl olmasına dair nutuk tuttu.
Nasıl olması gerektiğini mi anlatıyordu size?
Evet, nasıl saygılı olması, her şey zamanında yaşanması gerekirmiş, işte karşılıklı saygı çok önemliymiş, aceleye hiçbir şekilde gerek olmadığının, işte hayatındaki kadını şöyle değerli kılar, böyle değerli kılar diye nutuklar dinledim.
Nasıl olması gerekiyormuş? Aceleye gerek yok.
Etkilendim de bu arada. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Vaatler öyle.
Sonrasında ben o dönem Kartal'da oturuyordum.
Beyefendi Kartal'a mı geldi?
Kartal'a geldi, beni aldı ve kendisi Nişantaşı'ndan geldi.
Gelmişken biraz hani bir şey söyleyeceğim. Birisi bakın Anadolu yakasında oturan herkes. Eğer birisi Kartal'a kadar geliyorsa vereceğiz. Ama siz tabii biraz ağırdan almak istemişsiniz.
Yani
Haftaya Erzurum'dan al beni pezevenk. Palandöken'deyim öyle bir.
bu arada ben al gülüm ver gülüm politikasına ilişkide çok inanırım. Kendim de dedim ki ben oraya gelebilirim, almana gerek yok. Hayır, ben bu centilmenliği yapmak istiyorum dedi.
<laughs> Siz de beyefendi için Büyükçekmece'ye gittiniz mi peki?
Hayır, biz <laughs> Suadiye'deydik.
Tamam.
Ve sonrasında gerçekten bütün akşam boyunca bir kez olsun cinsel herhangi bir manada bulunan, konuşulan bir muhabbet de değildi. Çok da güzeldi. Sonra beni Kartal'a bıraktı. Evin önüne kadar, bence bir artı gibi artık farklı ilerlediği için muhabbetler diyorum.
Bu bir artı mı? Normalde artı yani aç gibi
Yani şimdi dating yapanlar bilir.
Falan hani <laughs> bu biraz artı ama şu, bazen de böyle tansiyon çok yüksek olur da böyle bazı bazı ufak ufak falan.
Kadınlar özel dedi. O bence ritme bağlı diye düşünüyorum o anki.
O ritmi de yaşıyor muyuz bazen?
Şimdi şöyle bir şey var. Öyle bir muhabbet geçmediği zaman, onun içinde bulunmadığım zaman ben daha iyi hissediyorum ki kendini böyle lanse edip o şekilde konuştuğu zaman zaten bir irite eder.
Şık. Evet doğru.
Yani muhabbetin gidişatıyla alakalı bence.
Tabii.
Beni Kartal'a bıraktı. Evin önüne geldik. Teşekkür ettim her şey için. Nasıl ya dedi. Bana ben inecektim. Nasıl ya dedi.
Kartal ve teşekkür mü ya? Kartal'a rağmen teşekkür mü ya? Maltepe'de olsaydı yanağımdan öp gönder ama Kartal'a geldim. Beni artık şu andan itibaren ya en azından sütyeninizi paylaşırsanız hanımefendi falan. <laughs> Çünkü Kartal gerçekten babana gitmezsin, anladın mı?
Nasıl ya dedi. İniyor musun dedi. Evet dedim.
Sen iniyor musun diye sordum.
<laughs> Bir kahve yapmayacak mısın dedi.
<laughs>
Hayır dedim. Ya ben de irite olurum böyle direkt. Kendini davet ettirmek isteyen insanlara etmek istiyorsam ederim zaten.
Kahveyi isteyen.
Yani kendini ettirmeye çalışan insanlardan gıcık olurum. Nasıl ya dedi, böyle bir kahve yapmayacak mısın? Bu kadar zaman geçirdik. <laughs> Dedim şu kusura bakma müsait değilim. Bir kötü hissettim kendimi. Hayır yapmayacağım dedim yani. Kötü kusura bakma ben müsait değilim, eve çağıramayacağım dedim.
Evet.
İstersen kahve ısmarlayabilirim dedim. <laughs> Daha zamanımız var. Arabadan iner misin Kezban dedi. <laughs> Madem
Aa, göte bak.
dedim ki pardon yaptım. Madem vermeyecektim bütün akşam niye uğraştırdın dedi.
Aa, ip söküğü gibi gelmiş arkası. Kız haklısın. Senin testin haklıymış. Adamları önce Kartal'a götürüyoruz. Evimiz Kartal'da değilse bile. Arabadan iniyoruz. Buraya kadardım. Güzellik çocuğu diyoruz.
Bu arada bunun devamı da var.
Güzellerin güzelinin çocuğu diyoruz.
Kavga kıyamet, ben indim arabadan. Bayağı bildiğim tüm küfürleri saydım.
Vermiyorum lan, veriyorum lan falan. Öyle bir kurban pazarlığına mı düştünüz yani?
Sana mı kaldım? Sana mı kaldım Allah'ın kekosuna kadar. Yani bir kavga dövüş, indim arabadan.
Bir date'iniz bu kadar pespaye bitti.
Bu arada arabanın kapısını çarptım. Aradan bir gün geçti. Bana Instagram'dan bir mesaj geldi. Benim erkek arkadaşımla ne işim vardı o akşam? Biliyorum, mesajlarınızı okudum. Orada orada yemek yemişsin. Ben de anlattım. Böyle böyle.
Aa.
Screenshotları attım.
Evet. Çok güzel. Çok güzel.
Sonra bana dedi ki kafası karışmıştır.
Ben dedim gerçekten böyle bir adamla birlikte olmak istediğine emin misin?
Kafası mı karışmış?
Kafası karışmıştır dedi. Bir daha yazma.
Ya bu aralar biraz dağınık, çok yoğun. O yüzden yanlışlıkla seninle date'e çıkıp sikmeye çalışmıştır Kartal civarlarında. Onu mazur gör, tamam mı? O çünkü yapar öyle. Yani geçenlerde bir baktım. Ya senin Seferihisar'da yine bir kadını arabadan indirirken, azarlarken yakalanmışsın. Polise yakalanmışsın üstelik. Bu olmaz. Siz çok haklısınız hanımefendi.
Bence de.
Mağduriyetiniz çok haklı ve gerçekten alarmlarınız çok güzel çalışıyor. Harikulade bir biyolojik saat, biyolojik alarm sistemi.
Öğreniyorum. Hala öğreniyorum.
Gerçekten siz bir göt kovucusunuz.
Evet.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.